Bakara suresinin 153. ayetinde Allahü Teala şöyle diyor. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salah. Müminler sabırla ve salat ile Allah'tan yardım isteyin. Sabır demek her türlü durum ve şart altında duruşunu bozmadan elinden geleni yapmaya devam etmek demektir. Salat kelimesinin kök anlamı da bir şeyin sürekli arkasında olmak ve onu takip etmek demektir. Her Müslümanın her gün mutlaka kılması gereken 5 vakit namazın adı da Kur'an-ı Kerim'de salattır. Onu herhangi bir şekilde kazaya bırakma hakkı yoktur. Mutlaka zamanında kılma mecburiyeti vardır. Unutur ya da uyuyakalırsa o zaman uyandığında ve aklına geldiğinde kılar. Dolayısıyla salatın genel anlamını burada vermek zorundayız. Tabi namaz elbette bu işin başında gelir. Yani sabırla duruşunuzu bozmadan ve görevlerinizi tam olarak yaparak Allah'tan yardım isteyin. Ne oluyor yardım? Bizi kaygılandıran, bizi üzen, bizi zor duruma düşüren birçok şartlarla yüz yüze gelebilir. Yapacağımız şey sabırlı olmak, asla gevşememek, asla umutsuzlaşmamak. Arkasından diyor ki innallaha ma'as sabirin. Şunu çok iyi bilin ki Allah sabredenlerle beraberdir. Eğer Allah benimle beraberse ben hangi imtihandan geçersem geçeyim üzerimde ne bir korku olur ne üzüntü olur. Zaten insanı perişan eden korku ve üzüntüdür. Korku ve üzüntü yoksa ki beni yaratana, onun emirlerine teslim oluyorum. O her zaman benimle beraber. Ben hiçbir zaman yalnız değilim. Benimle beraber olan, her şeyi elinde olan, her şeye gücü yeten, beni yaratan, beni yaşatan, benim ihtiyaç duyduğum her şeyi bana verendir. O zaman ben bu duygu içerisindeysem üzülmem için, korku için ne sebep var? Dünyada benden daha güçlü, daha iyi konumda birisi olabilir mi? Mesela bugün Gazze'de birçok kardeşimiz, günde dünya kadar kardeşimiz öldürülüyor düşman tarafından, İsrailoğulları tarafından. Diyor ki Allah, وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Allah yolunda öldürülenlere de ölüler demeyin. Yani görevini yerine getirmek için duruşunu asla bozmaz. Allah'ın verdiği görev de yerine getirir. Ölürse Allah yolunda o ölü değil diyor. Siz ona ölü demeyin. Allah onun karşılığını o kadar çok veriyor ki bel ahyaun, aslında onlar diridirler. Çünkü canını vermiş Allah yolunda. Allah biri en az 10 verir. 10 tane can, 100 tane sınırı yok. Onlar demek ki ölmüyor, diri. Velakin la teş'urun, ama siz onu anlayamazsınız. Onların diriliğini siz kavrayamazsınız. Ondan sonra şunu söylüyor Allah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Kesinlikle sizi zor imtihandan geçireceğiz. Nedir o? Bir şey imnel havf, biraz korku. Allah'ın emrine uyarsan korku olmayacak demek ki, değil mi? Velcu, açlık da olur mu?
Açta kalabilirsiniz. Her sene Ramazan'da açlıkla da imtihan ediliyoruz Allah tarafından. Oruç tutturuluyoruz. Emir veriyor bize. Ve naksim minel envali vel enfusi ve semarat. Mal noksanlığı, can noksanlığı, sevdiğiniz ve şey yaptığınız kişiler bakarsınız ki ölmüş, gitmiş, kaybolmuş da olabilir. Ve gelir noksanlığı da olacaktır. Kesinlikle bunlar olacak. Sen sabredenlere müjde ver. Peki sabredenler ne olur? Yani sabreden ne demektir? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Başlarına bir musibet geldiği zaman şöyle diyorlar. قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ. Ya ben her şeyimle Allah'a aitim. Benim sahibim Allah. Ben sahipsiz değilim ki. Öyle olduktan sonra ben neye başıma gelenden rahatsızlık duyacağım ki? Ve inna ileyhi raciun. Biz zaten onun huzuruna çıkarılacağız. Beni imtihan ediyor. Bir öğrenci imtihan eden öğretmenini şikayet ederse öğrenci sınıfını geçebilir mi? Niye bu soruyu sordun diyebilir mi? Biz de Cenab-ı Hakk'ı imtihan edemeyiz. Allah bizi imtihan eder. Yani Allah'a itiraz edemeyiz. Tamam böyle dediyse böyle, tamam başla ya Rabbi. Ben elimden gelen neyse, bana yüklediğin görev neyse onu yapacağım. Başıma bir musibet geldi. Hiç beklenmedik bir şeyle birdenbire olsun. Ben Allah'a aitim. Ben sahipsiz değilim. Benim Rabbim var, benim sahibim var. Ve onun huzuruna çıkarılacağım. Ulaike aleyhim salavatun. 153. ayette burada salat diyor, karşısında salavat diyor. Biz salat ediyoruz. Allah'ın verdiği emirlere uyduğumuz zaman, görevimizi yaptığımız zaman Allah bu salata karşı ne veriyor? Salavat. En az 10 kat ve üstünün de sınırı yok. Sadece o değil. Ve rahme. Ayrıca ek bir ikramda bulunur. Ve ulaike humul muhtedun. İşte bunlar o hidayete ermiş olan, yani verilen rehbere uyan kişilerdir. Doğru yolda olan insanlardır. Bizim böyle olma mecburiyetimiz var. Ali İmran suresinin 200. ayetinde Allah şöyle diyor. Ey müminler, sabırlı olun ve sabırda yarışın. Ben artık bittim. Daha sabrım tükendi. Tükenen şey sabır olmaz. Tükenmez. Sen sonuna kadar sabret. Allah sana kat kat yardım sözü veriyor. Sen ne demek sabrım tükendi? Sen kendi kendini kötü duruma sokuyorsun. Olmaz. Ve rabitu, her anda tetikte olun ne demek? Düşmanınız her an size saldırabilir. Savaşa hazırlıklı olun. Çünkü saldırabilir. Burada kadın erkek ayrımı da yok. Karşı taraf geldiği zaman bugün Gazze'de kadın erkek ayrımı, çoluk çocuk ayrımı yapıyorlar mı? Hepimizin de her türlü ihtimallere karşı hazırlıklı olma mecburiyetimiz var. Vettekullah, Allah'a karşı yanlış yapmayın. Allah'a karşı yanlış yapmamak ne demektir? Allah'ın verdiği görevleri aksatmadan yapmak demektir, değil mi? لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Belki o zaman hedefinize ulaşırsınız. İnşallah hep beraber hedefimize ulaşırız.